Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yaptım. Şimdi onu oynayacağız. Bu arada ben 3 gün video çekemeyebilirim. Çünkü kuzenlerim gidene kadar böyle cumartesi günü gidiyorlar. O yüzden bir dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Bıyı bıyı bıyı. Bakalım. Az önce yaptım. Bakalım kıvam olmamış mı? Olmamış lan. Elimden düşüp duruyor. Gel lan. Ya gel. Alırım ben seni elime. Oh geldi. Ya oh, elim dondu. Ben bunu şu anda sabun yaparım şöyle ama yapmayacağım. Geç. Ya bak seni sabun yaparım. Geç şuraya. İyi. Sümük gibi dur. Evet. Yam yam yam. Gel lan buraya. Heh, al, al. Oh, oh. Olmamış ya. Ben de olmuştur diye çıkarttım. Buzluktan. Olmamış ya. Çok cıvık ve ele asla gelmiyor. Kedi gibi. Kucağa asla gelmez. Biraz burayı pisletmiş olabilirim. Hadi o kedi. Dur. Dostum bu çok havalı. Yani, sümük gibi. Ya gel buraya. Bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Yani yapamamış da olabilirim. Şöyle yaptım. Neyse. Şöyle yaptım. Mavi sabun koydum. Sonra pembe bir şampuan koydum. Bir tane de beyaz bir şampuan koydum. Sonra bunları buzluğa attım. Böyle bir şey oldu. Yapamamış olabilirim. Ha bir de üstüne biraz su ekledim.
Oh! Olmadı ya. Dur. Evet oldu. Ya parlayıp duruyor ya. Evet evet. Ya patlattı. Hadi o git ya. Anam ezan okunuyor. Çok güzel kokuyor ama ya. Alo ki. Ew. Ew. Yani gerçekten sümük gibi ya. Arkadaşlar benim konuşacak bir şeyim yok. Şimdi size birazdan en az ezan bittikten sonra küçükken ne yediğimi söyleyeceğim, böyle garip şeyler. Ya ben çok garip şeyler yedim. Ay, ay. Oo, çok kötüydü ya. Ezan bitmesini beklemesem. Bekleyeyim en iyisi. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İki ekmek aldım, eve gitmiyorum. Ah. Ezan da bitmedi mi ya? Bitmemiş.
Niye böyle sabun yaparlar siz? <laughs> Ben bir elimi yıkayıp geliyorum kızlar. Kızlar nereden çıktı? Erkekler de olabilir. Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum. İnsanlar. Evet, ellerimi yıkayıp geldim. Bu arada ben size niye az önce insanlar dedim? Arkadaşlar diyebilirdim. Neyse, şimdi yediğim en garip şeyleri söyleyeceğim küçükken. Ben küçükken hani sahilde şey olur ya, kumlu taşlar olur. Öyle taşların üstüne kum gelir. Ben küçükken onu almıştım, yalamıştım. <laughs> Bir de şöyle yapıyordum. Yaladım ya, kuma yeniden banıyordum. Şimdi olsa asla yapmam. Ama tadı güzeldi. <laughs> Gerçekten tadı nasıl söyleyeyim mi? Tuzlu su gibiydi. Biraz da kum tadı vardı. Sonra pastel boya yemiştim. Sonra sümüğümü yedim. Yani onu herkes yapar. Sonra ağzıma köpük atmıştım. Ama çok az. Sonra neydi ya? Bunu da iyi. <laughs> Şaka. Ben bir şeyler daha yemiştim ama neyse. Hatırlamıyorum şu an. Yani bu kadar az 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 olay olamaz. Ola. Ha ben bir de etimi yemiştim. Şuradaki etimi. Ben vampir miyim acaba? Etimi nasıl yedim? Videonun heyecanından etimi yemiş. Buy, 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 buy. Ya çok sıkıcı gidiyor ya. Ben de işte 3 gün falan video atamazsam diye uzun video çektim. O yüzden bay bay. Ben bunu da çöpe atayım. Bu ne? Vıcık bir şey oldu. Neyse masaya dökeyim. Hani yok, dökmeyeyim. Bay bay. Nasıl kapatacağım ben kamerayı? Az önce nasıl kapattıysan öyle kapatacaksın. Dilimle mi kapatsam? Şimdi kamera... Evet, dilimle kapatayım.